Aa, aa sonunda. <laughs> Ulan Kane geç geldi bize be. Olsun geldi. Ne güzel bir giriş müziği var ya. Ya bir şey diyeceğim. Ben bu oyunu çok eleştirdim ama galiba bu oyunu seveceğim ben. <laughs> Korkuyorum. Çünkü ben hiçbir zaman iyi değildim bu oyunda. Bu oyunda hiçbir zaman iyi değildim. Vurdum lan. İyi değilim dediğim anda vurdum ha. Vay anasını be, kendime. <laughs> Aa no. <laughs> Aynı hissettiriyor ama farklı hissettiriyor. Bunu kaç kere söyledi insanlar bilmiyorum ama ben de söyleyeceğim. Gerçekten öyle çünkü. Oh shit. Ya abi <laughs> hiçbir şey yapamıyorum ki. Bu ne lan? Tipe bak. Ulan. Ulan. Ulan ya. Ulan, <laughs> ulan herkes arkadan önden geliyor. Bu ne ya? <laughs> Adamın şansı yoktu. Oyunun olayı bu. Araya alık. Oyunda araya alıyorsun abi. Ulan biraz daha hızlı geliyor lan bu. Ulan atı dönüş daha farklı. Daha farklı. Bu oyun çok daha farklı. Hızlı koşma yok değil mi? Ulan bu oyun çok farklı. <laughs> Bu oyunda atlar aynı çalışmıyor. Hayır çalışmıyor. Aynı çalışmıyor. Ya bir benimkini mi savundun kahpenin karını? <laughs> Allah ya. Üf, lanet. Ya nasıl defeat? Ne çabuk defeat. Ya bu ne ya? <laughs> <laughs> Aa, Allah! Bizim adam değil miymiş lan? Allah! Allah! Git lan buradan. <laughs> Git. Git kahvenin torunu git. Bak bak. <laughs> Kemençe altı kaçıyor. Aa! Ay! Atla. Ulan ha, ölmemişim. <laughs> Atla öldürdü dedim. Tabii oyun yeni olduğu için Allah bu sefer öldürdü. Nice. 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 Allah! Oh! <laughs> Çıktı ve böğrüme sapladı. Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Ya şu atlı birlikleri anlamaya çalışıyorum ama biraz zorlar. Anlaşılması biraz zor. Kontrolü biraz tuhaf. Mızrağa geçirişi tuhaf. Her şey tuhaf. Bak at çarpıyor, bir şeyler yapıyor falan. Tuhaf yani. Atlı birlikleri tanımlamak şeklim tuhaf olur. Çok farklı hissettiriyorlar. Daha gerçekçi hissettiriyorlar bu arada. Yani kesinlikle daha gerçekçi hissettiriyorlar ama bu birazcık da sinir bozucu. Ama alışılır. Allah! Lan! Bu biraz daha toy. <laughs> Oy oy, bu değil. Bu değil. Kaldırın beni. Kaldırın. Üf. Üf. Çok uzak. Kesinlikle alışılır ya. <laughs> Çok zor ama. Yalan söylemeyeceğim. Bannerlord'da full atlı süvari oynayan bir insan olarak çok zorlanıyorum şu anda. Ama at çarpınca diye yamuluyor, o bayağı iyi. Ay! Allah! Allah! Ulan hepsi beni almaya çalışıyor. Ha, döveceğim artık. Ulan! <laughs> Nereden geldikleri belli olmuyor. Çok hızlı şey yapıyor. Çok hızlı tepkime gerekiyor. Ya. Ha vurdum be. Vurdum lan. <laughs> Köylü olarak vurdum sonunda. Çok mutluyum.
Öl ulan artık öl. Öldürdüm ulan. Sen de öl. Kalkan kalkan. Allah Allah kalkan. Ay. Fena aldım ha. Of. <laughs> Bu güzeldi. Ay. Animasyonlarda yumuşama mı dersiniz? Ne dersiniz bilmiyorum ama bir bir tuhaflık var ve ben alışamadım. Ben buna alışamadım. <clears throat> Alışmaya çalışıyorum. Evet. Ama ay, ya eğleniyorum abi. Şu anda kaç senenin beklemişliği mi dersiniz artık ne dersiniz bilmiyorum. Çok eğleniyorum ya. Aha. Kuzey tabi lan. Bir deneyelim bakalım kuzeyitleri. Tangır gundur lungur. <laughs> Kılıç deneyelim. Bize en iyisi kılıç. Kılıç daha rahat benim için hala. Yani. <laughs> Alışmışlığın getirisi. Hala kılıç daha rahat. Ya atla dönmek zorlaşmış ya. Ya gerçekçilik iyi güzel de kardeş. Ya ya kalk. Yine de aldım be. Allah. <laughs> Allah. Ay. Ay. <laughs> Shit. <laughs> Nereden öleceğim hiç belli değil ki. Ölüm her yerden gelebilir anasını. Al işte. Yani belliydi biraz. Ay deve, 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 deve. Kalk, kalk. Ya sana ne yardım ettiler be? Allah belanızı. <laughs> Sakin ol. Lan.
Sakin olursan eğer öldürme ihtimalin artıyor. <laughs> Atlı çetesi. <laughs> Atımıza mı sataştın işte şimdi sıçtın. Ona lan at git. <laughs> Aa arada <laughs> arada aldım bir tanesini. Oğlum oyun çok eğlenceli olmuş. Oyun bayağı eğlenceli ya. Ya şey de çok iyiydi de. Warband da çok eğlenceliydi de bu başka bir olay ya. Bilmiyorum. Gazıyla mı alakalı oyunun? Değişecek mi fikirlerim, hiçbir fikrim yok ama. Ya çok memnunum şu anda oyundan. Thanatos. <laughs> Ha he ha he ha he ha he ey ay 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 ey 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 ey. Çok geç reaksiyon veriyor ya. Ne bileyim. İyi hissettiriyor ama bir bakıma da böyle kötü hissettiriyor. Böyle sinir bozucu. Giriş müziği çok iyi. Çok iyi ya. Allah'ım inşallah oyun içi müzikleri de yani normal savaş sırasında falan bu kadar epiktir. Be, ya Warband'ın müzikleri tamam çok da kötü değildi ama come on. <laughs> Sesleri çok güzel bu arada. Ben böyle şeylere takılan adamım biraz. Oyunun sesleri çok güzel. Galiba anladım biraz daha. Dur bakayım düşündüğüm gibi mi? Anlayamadım çünkü öldü. Anlayamadım çünkü öldüm. <laughs> Yayla ok da fena değilmiş. <laughs> Hadi bakayım. Yayla ok atların en büyük belası. <laughs> Allah! Bu eleman çözmüş işi. Allah! Ya <laughs> ölmedim ölmedim, bırakın beni, bırakın. Pis herifler. <laughs> Atın böğrüne sapladı lan. Ya.
<laughs> Ha, dibime kadar gittiler. Bakayım bunda da mı geçerli bu mesele? Nişan alıp vurma. Hani adama mı bakmak gerekiyor? Eski oyunlarda öyle değildi. Galiba öyle. Galiba artık adama bakmak gerekiyor. Gerçekten iyi hamle yapmak istiyorsan. Bu da riski arttırıyor görünüşe göre. Galiba öyle abi. Galiba bu sefer adama bakmak gerekiyor öldürmek için. Allah Allah, işe yarıyor. <laughs> Warband'da böyle değildi. Multiplayer'de hep böyle miydi acaba? Single'da mı böyle değildi? Belki de. O bizden değilmiş lan. Ah. Allah. Ay ay, vurma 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 vurma. <laughs> Lanet. <laughs> Nice. Nice. <laughs> Güzel. Sıralamada yükseldik biraz da. <laughs> Allah. Anlayınca oyunu. Ulan bizden değilmiş o ya. <laughs> Karıştırıyorum bazen. Maviyi görünce direkt bizden geliyor. <laughs> Ay. <laughs> Üf. Şimdi daha iyi anlayacağız mızrak meselesini. Evet. Deve bayağı fena vuruyor anlaşılan bu arada. Deve bayağı fena bir şeymiş ha. Ölüyor ama tabi. Her şey gibi o da ölüyor. Koltuğunu alır mısın? Güzel. Memlük artık en sevdiğim <laughs> birlik.
Yazık oldu, bayağı pahalı bir şeye benziyordu üstündekiler. <laughs> Beni kovalıyor ya. İyi oldu ki şerefsiz köpek. <laughs> Niye taktın ki bana? <laughs> Ah. Ah. Uf. Mis gibi hamle. <laughs> Çok güzel öldürdü. Üf. Ulan <laughs> bu memlük şeylerine kadar fişek. <laughs> Ya bayağı almaya çalıştı beni ha. <laughs> Güzel de alırdı aslında. Nasıl öldü bilmiyorum. <laughs> Oh. <laughs> Arkadan aldım. O ne lan? Galiba benim o. <laughs> Galiba benim o. O beni aldı. Yapacak bir şey yok. Birazcık da yayla ok. Birazcık da at. <laughs> Aa, at yok. Deve zıplayamıyor. Normal deve. Deve nasıl zıplasın? Develer zıplayabiliyor mu bu arada? <laughs> Ben bilmiyorum.
<laughs> Canı kalmış lan adamın. <laughs> Single çıksın, ben bu oyunu çözerim. Multim daha iyi olur o zaman da. Uf. Fena oldu ha. Vuramıyorum. Alnımın çatına bir yapıştırdı. Eee. <laughs> Uf.